Hadi git yar. Daha fazla sen yüklenemiyor kalbim. Daha derin düşleri kaldıramıyor bedenim. Kalmadı lügatımda içimi yakmayan bir söz. Bendeki resmini sakladığım sandık bir çift göz. Yar ekseni değişti artık dünyamın. Ne geceleri uykuya teslim ediyorum düşlerimi, ne de sabahları gün doğumlarıyla yeni bir yelken açabiliyorum kurtuluşlarıma. Her benle başlayıp senle devam etmek zorunda olan gün dikenli bir dal oluyor bana. Hadi gönlüm, defalarca düş uçurumlardan kan revan ol ve boşalt içini, damarlarından ansızın geçen ve yarı anlamlı kılan ezinci katlet. Bitir bu sonsuzluk şiiri, son bulsun ağıt tadındaki sevgi söylemleri. Yar, yüreğimdeki ismini başka bir yere sevk et hadi. Ah yar, gün gün mısralar döktün içime. Yüreğimi sana dair söylenmiş mısralarımla yıkadın. Ben hep sana uzaktım. Yollarda kaybolsam sen önüme çıkan tuzaktın. Ben her gece gözyaşlarımla yıkadığım masallarımı saçlarına yolladım. Saçlarından kulaklarına musalla taşı gibi bir soğuklukla inip beni sana anlatır sandım. Yanıldım. Hicran yağmurlarında sıyrılıp ötelerde kendimi aradım. Bulamadım. Sırtımı her döndüğümde bir can yitirdim bu bahar. İdama giderken hislerim, güneşin yüzünü görmeyi bekledim hep. Kalemi kırık bir aşkı mühürledim yüreğime. Unuttum diye haykırırken bile unutmadığımı ispatlıyordum kendime.
Yar. Bütün kapılarımı kapatmaya hazırlanıyorum. Gönlümün. Kimliğimi hediye edip bu şehre, her bir adımımda anıları sürükleyip ardımdan ve rotamı ekleyip nabzıma gidiyorum. Mutlu günlerin gelmesini bekleyen cehremdeki çizgileri siliyorum. Ceplerimi dolduruyorum yedekteki acılarla. Her sabah yüzümü yıkadığım tavana asıyorum hayallerimi. Ansızın içime döktüğün günden beri ayakları burkuldu ömrümün. Ve ben her gün bir daha ölmek için uyanıp oldum uykumdan. Paslandı gözlerim, sen kendin için kal yar. Ben senin için giderim bu defa sürgünlere, giden yüreğime. Bedenimi de eklerim Bağdat olurum, yıkılırım. Kurşunlara Filistin olurum, kalırım duvarlar arasında. Ama yine de İstanbul sokaklarım alın yazımda. Nerede olursam olayım unutma yar. Yarın yeni bir gün ve her yeni günde olduğu gibi sensiz ölüme hazırlanıyorum. Sensiz ölüme hazırlanıyorum yar. Sensiz ölüme hazırlanıyorum yar.